Amin. Hamdolsun Rab'be. Vakit geldi Rabbin sözüne bakmaya. Kısa bir dua edelim. Ya Rab, senin sözün gerçektir Ya Rab ve her zaman sen gerçeği söylememizden yanasın Ya Rab. Ama biz kendi düşüncelerimizle senin sözünü anlayamıyoruz Ya Rab. O yüzden ruhunun rehberliğinde senin sözlerine bakmak istiyoruz Ya Rab. Mesih'in yüce adıyla. Amin. Bu akşam konumuz Tanrı'nın baba yüreği. Acaba Tanrı'nın baba yüreği bu yeryüzündeki babaların yüreğiyle aynı mı? Yeryüzündeki babalar sevebiliyor, bazen çocuklarından nefret edebiliyorlar. Ama Göksel Baba öyle bir baba mı? Bu akşam çalışacağız Göksel Babamızın yüreğini öğrenmek. Çünkü birçokları Tanrı'nın baba yüreğini tanıyamadıkları için Tanrı'yı çok farklı tanı- tanıyabiliyorlar. Ama biz bu akşam Tanrı'nın yüreğini çalışacağız, hep birlikte öğrenelim. Hristiyanlar, İsa Mesih'e iman edenler Tanrı'yı baba olarak biliyoruz. Ama nasıl bir baba olduğunu hissettik mi? Babamızı tanıdık mı gerçekten? İsa Mesih bize yaratanı tanıtmaya geldi. Hiçbir peygamber, hiçbir din adamı Tanrı'yı tanıttıramadı. Ama İsa Mesih yeryüzüne geldi, babadan çıkıp geldi ve babayı bize çok iyi bir şekilde, açık bir şekilde tanıttı. Ve babanın karakterine baktığımızda artık babanın karakterini nasıl olduğunu görüyoruz, sevgi olduğunu görüyoruz. Tanrı'nın nasıl bir karakterde olduğunu bize gösterdi Efendimiz Mesih İsa. İsa yeryüzündeyken en çok hangi sıfatı Tanrı için kullandı? Hangi kelimeyi en fazla kullandı Tanrı hakkında İsa Mesih? Baba kelimesini. İsa Mesih yeryüzünde en çok baba kelimesini kullandı. Dua ettiğimizde ey göklerdeki babamız diye dua etmemizi istedi İsa Mesih.
Hiçbir dinde Tanrı'ya baba diye seslenen kimse yok. Bazen biz dostlarımızla, Müslüman dostlarımızla konuştuğumuzda Tanrı'ya baba dediğimizde haşa diyor, korkuyor Tanrı'ya baba demeye. Ama biz Hristiyanlar, Mesih'e iman edenler Tanrı'ya baba diye seslenebiliyoruz. Kaygılandığımızda da İsa ne söylemişti? Öyleyse ne yiyeceğiz, ne içeceğiz ya da ne giyeceğiz diyerek kaygılanmayın. Uluslar hep bu şeylerin peşinden giderler. Oysa göksel babanız bütün bunlara gereksinmeniz olduğunu bilir. İhtiyaçlarımızı kim karşılayacak? Göksel babamız karşılayacak. O bizim neler, neye ihtiyacımız olduğunu çok iyi biliyor. Bizler çocuklarımıza hep güzel şeyler vermek istiyoruz, değil mi? İsa Mesih de bakın bu konuda ne söylemiş. Hanginiz kendisinden ekmek isteyen oğluna taş verir? Ya da balık isterse yılan verir. Sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vermeyi biliyorsanız, göklerdeki babanızın kendisinden dileyenlere güzel armağanlar vereceği çok daha kesin değil mi? Bizler kötü yürekliyiz. Dediğim gibi bazen çocuklarımızı çok seviyoruz ama bizi dinlemediklerinde, bir yanlış yaptıklarında onlara öfkeyle bakabiliyoruz, kinle bakabiliyoruz. İsa Mesih o yüzden dedi, sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza iyi şeyler vermeyi biliyorsunuz diyor. Hangi baba taze enos fırından çıkan ekmeği yiyecek de çocuğuna kuru ekmeği yedirecek? Öyle baba var mı yeryüzünde? Öyle baba yok yeryüzünde. Biz kötü yürekli olduğumuz halde çocuklarımıza böyle davranıyoruz. Onların iyiliğini amaçlıyoruz. Ama göksel babamız, onun yüreği bizim yüreğimizden çok farklıdır değerli kardeşler. O bize her zaman iyi şeyler vermek istiyor. O bizim için her zaman iyiliğimizi amaçlıyor. O bizim hayatımızda güzel planlar yapıyor. O bizim yeryüzündeki babalarımız gibi gaddar değildir. İsa Mesih çarmıhtayken baba onları bağışla dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Kim bizim günahlarımızı bağışlıyor, kusurlarımızı bağışlıyor? Göksel Baba.
İsa hangi yetkiyle yeryüzünde çalışıyordu? Ama İsa onlara şu karşılığı verdi. Babam hala çalışmaktadır, ben de çalışıyorum. İşte bu nedenle Yahudi yetkililer onu öldürmek için daha çok gayret ettiler. Çünkü yanlış, yalnız Şabat gününü düzenini bozmakla kalmamış, Tanrı'nın kendi babası olduğunu söyleyerek kendisini Tanrı'ya eşit kılmıştı. Yahudi yetkilileri onu ne için öldürmek istedi? Çünkü kendini Tanrı'yla eşdeğer gördü. Yani Tanrı benim babamdır dedi. Bu yüzden Yahudi yetkilileri onu çarmıha kadar, ölüme kadar getirdiler. Çünkü tanıyamadılar. Babanın isteğini bilemediler. Tanrı'yı tanıyamadılar. Bazen biliyorsunuz mu, biz de babamızı tanıyamıyoruz. Babamızı kavrayamıyoruz. Aynı Yahudi halkı gibi İsa'nın kendilerine babadan söz ettiğini anlayamadılar. Bazen biz de babamızı anlayamıyoruz. Bizim için neler yapmak istiyor? Bizim için iyi planların olduğunu bazen unutuyoruz, kavrayamıyoruz. Bizim göksel babamızı şeytan bize çok yanlış tanıtmaya hep çalışıyor. Şeytan her zaman geliyor bizim kulağımıza fısıldıyor Tanrı hakkında. Tanrı'yı yanlış tanımamız için. Başlangıçtan beri şeytan bizimle Tanrı arasında ipleri koparmaya çalışıyor. Nasıl Adem'le Havva arasındaki ilişkiyi kopardıysa hala o ilişkiyi koparmaya çalışıyor iblis Mesih öğrencileriyle ve Tanrı arasında. Nasıl Adem'le Havva'nın ilişkisini Tanrı'yla bozdu? Devreye günah girdi, itaatsizlik girdi, ölüm girdi. Bugün de iblis aynı taktikle devam ediyor. Aynı taktikle devam ediyor. Şeytan bizim babayla bir ilişkimiz olmasını istemiyor. Hep göksel babamız hakkında yalanlar söylüyor bize. Nasıl yalanlar söylüyor bize? Tanrı şöyledir, sert, Tanrı mesafeli, bizden uzak, bizimle ilgilenmiyor. Böyle yalanları var iblisin. Böyle yalanlarla bizi kandırmaya, düşüncelerimizi değiştirmeye ve Tanrı'nın karakterine, Tanrı'nın ismine leke atıyor, iftira atıyor. Oysa Tanrı her zaman insanlığa, insanlıkla yakından ilgilendi.
Şeytan bizim Tanrı'dan korkmamızı istiyor ve Tanrı'dan gizlenmemizi istiyor. Şeytanın amacı bu. Nasıl Adem korktu? Adem bahçesinde gizlendi. Şeytan istiyor hala insanlar Tanrı'dan kaçsın, Tanrı'dan gizlensinler. Ama Tanrı'nın amacı bütün insanlığı kurtarmak. Tanrı bize kutsal ruhunu veriyor. İblise karşı durabilmemiz için ve Tanrı'nın karakterini, Tanrı'nın düşüncelerini öğrenmemiz için. Kutsal ruh geldiğinde bizim hayatımıza kutsal ruh ne yapıyor? Artık kötüyü bizim hayatımızdan uzaklaştırmaya çalışıyor. Bizi yenilemeye, bizi değiştirmeye, düşüncelerimizi en önemlisi değiştirmeye çalışıyor. Çünkü iblis bizim düşüncelerimizi bozmaya çalışıyor. Tanrı'nın kötü olduğunu, Tanrı'nın bize merhamet etmediğini, Tanrı'nın bizi sevmediğini bize gösteriyor. Bizim düşüncelerimize sesleniyor. Ama kutsal ruh bizim ne kadar sevildiğimizi ve Tanrı bize ne kadar merhamet ettiğini, lütufla kurtulduğumuzu her zaman bize hatırlattırıyor. Kutsal ruh olmadan hayatımızda biz iblise karşı duramıyoruz. İblise karşı bir ruhsal bir savaşta her zaman yenik düşüyoruz. Ama Tanrı kutsal ruhu gönderdi. O ruhla iblise karşı durabilelim. O ruhla iblisi yenelim. Hamdolsun Yüce Rabbimize. Ve bu akşam Luka on beşinci bölüme bakacağız. Kaybolan oğul benzetmesine biraz değineceğiz. Çünkü kaybolan oğul hikayesi bütün imanlılar tarafından iyi bilinen bir hikaye. on birinci ayetten otuz iki ayete kadar okuyacağım size. İsa bir adamın iki oğlu vardı dedi. Bunlardan küçüğü babasına, baba dedi, malından payıma düşeni ver, ver bana. Baba da servetini iki oğlu arasında paylaştırdı. Bundan birkaç gün sonra küçük oğlu her şeyini toplayıp uzak bir ülkeye gitti. Orada sefahat içinde bir hayat sürerek varını yoğunu çarçur etti. Delikanlı her şeyini harcadıktan sonra o ülkede şiddetli bir kıtlık baş gösterdi. O da yokluk çekmeye başladı. Bunun üzerine gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girdi. Adam onu domuz gütmek üzere otlaklarına yolladı. Delikanlı domuzların yediği keçi boynuzlarıyla karnını doyurmaya can atıyordu. Ama hiç kimse ona bir şey vermedi. Aklı başına gelince şöyle dedi. Babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var. Bense burada açlıktan ölüyorum. Şimdi bu ayetlerde neyi görüyoruz? İki oğul var. Bir de zengin bir baba var. Bu baba, İsa bu benzetmeyi anlatarken babanın Tanrı olduğunu açık söylemese de bunu biz anlayabiliyoruz. Bu baba Tanrı, göksel babadır. Çünkü yeryüzünde böyle bir baba bulamayız biz. İki oğlu vardı. Küçük oğlu gelip babasından ona düşen payı istedi. Bakın. Hepimizin bildiği gibi mirasın bölünmesi ne zaman gerçekleşiyor? Baba sağ iken miras paylaşılabilir mi? Baba öldükten sonra miras paylaşılıyor. Ama bu küçük oğul babasına gelip payıma düşeni ver dedi. Babasına saygısızca davrandı. Babasının ölmesini beklemedi. Bir vakit babasına şöyle dedi. Senin öleceğin yok. Ben senin ölmeni bekleyemem. Sen şimdi benim hakkımı ver. Ben senin yanından gideceğim. Başka bir ülkede yaşayacağım. Burada görüyoruz baba itiraz etmedi. Ne de oğluna sinirlendi. İki oğul arasında bu mirası böldü. O mirasını aldı, küçük oğul gitti. Parasını hızlı bir şekilde harcadı. Ve sonra o ülkeye kıtlık geldi. Ve on, o da bu kıtlıktan etkilendi. Babasının bulunduğu, babasının yanındayken her şeye sahipti. Ama o babanın yanında durmaktan, babanın kontrolü altında bulunmaktan razı değildi.
Başka bir diğer ülke, Tanrısız kaldığımız zamanlarda, Tanrı'dan kaçtığımız zamanlar başka bir ülke, Tanrı'nın olmadığı her yer bizim için başka ülkedir. Tanrı'nın bulunduğu yerde kaldığımız sürece Tanrı bizimle ilgileniyor, bizi bırakmıyor. Bu kaybolan oğul, küçük oğul babanın yanındayken her şeye sahipti. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktu. Ama o ne yaptı? Artık babasının kontrolü altında olmak istemedi. Kendi başına göre hareket etmeye başladı. Ve kendi başına hareket ettiği zaman neler oldu onun hayatında? Aç kaldı. Domuz çobanı oldu. Bir İsrailli, bir Yahudi için en büyük ceza buydu. Utanç verici. Utanç vericiydi. Ama ne zaman aklı başına geldi? Kalktı, düşündü. Bak on sekizinci ayet. Bakın ne diyor? Kalkıp babamın yanına döneceğim. Ona baba diyeceğim. Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Ben beni işçilerinden biri gibi kabul et. Burada görüyoruz ki artık oğul pişman oldu. Babanın yanından gittiğine pişman oldu. Babasının yanında bulunanların hepsinin yiyeceği varıydı diyor. Gideceğim dedi babama. Artık beni oğul gibi değil, beni hizmetçilerinden biri gibi kabul etsin. Bu oğulda görüyoruz, pişman bir yürek görüyoruz. Yaptığı her türlü kötülükten pişman oldu. Alçak gönüllü bir şekilde kalkıp yoluna koyuldu, babasının evine doğru giderdi. yirminci ayet ne diyor? Böylece kalkıp babasının yanına döndü. Kendisi daha uzaktayken babası onu gördü, ona acıdı, koşup boynuna sarıldı ve onu öptü. Babayı görüyoruz. Babanın gözleri her zaman yolda oğlunu bekliyor. Baba bir şey bilirdi. O yaptığının suçunun, kabahatın farkına varacak ve evine bir gün gelecek. Ve babanın gözleri yolda. Oğlunun yolunu gözlüyor. Sevgiyle, sabırla, merhametle baba bekliyor çocuğunu bir gün ona dönsün.
O döndüğünde baba kalktı. Daha uzaktan görünce kalktı. Koşarak oğlunun yanına döndü. Koşarak. O dönemde böyle bir zengin adam, Yahudi kültüründe bir zengin bir adam, ünlü bir adam, tanınmış bir adam koşarsa ayıptır. Koşamaz böyle biri. Kültüre göre ayıp. Yani kendini aşağı düşürüyor, alçak düşürüyor kendini. Ama bu baba bunu, bu onun hiç umurunda değildi. Koşarak çocuğuna gitti. Neden? Çünkü çocuğunu gördüğünde geliyor. Belki çocuğu düşüncesini değiştirebilir diye. Belki geri dönebilir diye. Koşarak hemen kalktı koştu. Oğlunu kucakladı ve onu öptü. İşte böyle bir göksel babaya sahibiz biz. O bizim hatalarımıza bakmadı. O bizi her şeyimizle sevdi. Aslında İsa Mesih'in bu benzetmeyi an- anlatmanın amacı neydi? on beşinci ayette ne okuyoruz? Bak. on beşinci bölümde birinci ayetinde bütün vergi görevlileriyle günahkarlar İsa'yı dinlemek için ona akın ediyordu. Bütün günahkarlar İsa Mesih'e gelirdi onu dinlemek için. Ferisiler bunu gördüğünde öğrencilerine ne demişti? Neden sizin öğretmeniniz günahkarlarla birlikte yemek yiyor? O zaman İsa ne dedi? Doğruların ihtiyacı var. Hastaların ihtiyacı var hekime. Sağlamların değil. Ben günahkarlar için geldim dedi. Doğrular için değil. İsa Mesih'in amacı burada babanın ne kadar sevgi dolu, merhamet dolu olduğunu Göksel Baba'nın burada anlatmaktı. İsa Mesih her zaman bu benzetmeleri anlatardı. Yahudiler onu çok iyi anlardı. Onların anlayacağı dilde konuşurdu. Babanın ne kadar sevgi dolu, merhametli olduğunu anlamaları için İsa Mesih bu benzetmeyi anlattı. Çünkü onlar kendi doğruluklarına dayanırdı. Günahkarlardan uzak yaşardılar. Onlarla bir araya gelmez, onlarla sohbet etmezdiler. Kendilerini iyi görerdiler. Ama İsa Mesih'in buradaki anlatması neydi? Babaya karşı yapılan günahları baba her zaman bağışlıyor, affediyor. Bunu Ferisiler anlamadı. Baba her zaman bağışlayıcıdır ve bizim de bağışlayıcı olmamızı istiyor. O yüzden ayet devam ediyor.
O yirmi birinci ayet. Oğlu ona baba dedi, Tanrı'ya ve sana karşı günah işledim. Ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Babası ise kölelerine çabuk en iyi kaftanı getirip ona giydirin dedi. Parmağına yüzük takın, ayaklarına çarık giydirin. Besli danayı getirip kesin, yiyelim, eğlenelim. Çünkü benim bu oğlum ölmüştü, yaşama döndü, kaybolmuştu, bulundu. Böylece eğlenmeye başladılar. Demek ki bir günahkar yaptıklarından pişman olup babaya gelirse göklerde de büyük bir şenlik oluyor, kutlama oluyor. Melekler gökte seviniyor, baba seviniyor. Bütün göksel ordular seviniyor. Ama bizler seviniyoruz mu? Baba sevindi. Babanın yanında hizmet edenler hepsi sevindi. Biri varıydı sevinmeyen, kıskanan. Biri varıydı. O da diğer oğluydu. yirmi beşinci ayet böyle diyor. Babanın büyük oğlu ise tarladaydı. Gelip eve yaklaştığında çalgı ve oyun seslerini duydu. Uşaklardan birini yanına çağırıp ne oluyor diye sordu. O da kardeşin geldi. Baban da ona sağ salim kavuştuğu için besli danayı kesti dedi. Büyük oğul öfkelendi. İçeri girmek istemedi. Babası dışarı çıkıp ona yalvardı. Ama o babasına şöyle yanıt verdi. Bak, bunca yıl senin için köle gibi çalıştım. Niçin hiçbir zaman buyur, buyruğundan çıkmadım. Ne var ki sen bana arkadaşlarımla eğlenmem için hiçbir zaman bir oğlak bile vermedin. Oysa senin malını fahişelerle yiyen şu oğlun eve dönünce onun için besli danayı kestin. Babası ona oğlum sen her zaman yanımdasın. Neyin varsa senindir. Ama sevinip eğlenmek gerekiyordu. Çünkü bu kardeşin ölmüştü. Yaşama döndü. Kaybolmuştu, bulundu. Demek sevinmeyen kim var idi? Ailede sevinmeyen biri var idi. Ama baba sevinirdi. Babanın yanında hizmetçiler sevinirdi. Büyük oğul öfkelendi. Kızdı. Ben her zaman senin buyruğunda yaşıyorum. Ne diyorsun bana yapıyorum. Ama sen benim için diyor hiçbir şey yapmadın babasına. Bir oğlak bile vermedin. Arkadaşlarımla eğleneyim dedi. Ama baba ne dedi? Benim neyim varsa senindir dedi. Aslında kaybolan oğul büyük oğuldu. Neyin farkına, neyi, neye sahip olduğunun farkında değildi.
Yetkisini kullanmak istemezdi. Ve kardeşini hor gördü, kıskandı. Babası oğlu görünce acıdı diyor. Ona elbise verin dedi. Ayaklarına çarık verin dedi. Çünkü oğlu domuz çobanıydı. Elbisesi belki pisti, kokardı. Ayağında belki çarıkları yoktu. Belki yan ayak babasına döndü. Çünkü o her şeyini kaybetti. Ama baba onun durumuna bakmadı. Onu kabul etti. Ona kollarını açtı. Ve bugün hala Tanrımızın kolları açık. Hala bizim ve bütün insanlığın dönmesini sabırla bekliyor. Tanrı senin durumunu önceden biliyor. Tanrı sadece doğruları çağırmaya gelmedi. Çünkü yeryüzüne doğru hiç kimse yok. Hangi işimizle Tanrı'ya doğru olduğumuzu göstereceğiz? Hangi iyi tarafımız var? Mesih iyi tarafımız. Mesih'in kanı bizim üzerimizde olduğu için Baba bize bakabiliyor. Eğer Mesih'in kanı, Mesih bizde yoksa o zaman Tanrı bizi görmeyecek. Ama Mesih'in kanı aracılığıyla, Mesih aracılığıyla Baba bize bakabiliyor. Çünkü babayla insanlar arasında Efendimiz Mesih İsa köprüdür, aracıdır. Bizi barıştıran babayla Mesih'in kendisidir. Artıkın biz Tanrı'ya karşı değiliz. Tanrı da bize karşı değil. Tanrı insanlığı seviyor. Tanrı insanlığın ona dönmesini istiyor. Aynı kaybolan oğulda gibi. Tanrı'nın gözünde bütün insanlar kaybolmuş. Çünkü bütün insanlar Tanrısız yaşıyor. Ama Tanrı hala kollarını açtı. Kaybolanları sabırla bekliyor ona dön, dönsünler diye. Rab sizi bereketlesin kardeşler.